Hello. on değil, yirmi değil, otuz değil, kırk değil, elli değil, altmış bile değil. Tam altmış bir kiloyu nasıl verdiğimi konuşacağız. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bu kaçıncı tekrar hiçbir bilgim yok. Artık çekmek istiyorum bu videoyu. Artık burama kadar geldi. Yemin ediyorum zayıflarken bu kadar zorlanmadım. Gerçekten şu videoyu çekebilmek için on beş yirmi gündür uğraşıyorum. Hep önüme bir aksilik, hep bir problem çıkıyor. O problemi hallettim derken başka bir problem çıkıyor. En sonunda dedim ki Gamze sen bu videoyu tekrar çekmeye çalış. Bir problem daha çıkarsa dersin ki ya Rabbim sen bana işaret mi gönderiyorsun? Bu bir emir mi derim ve bırakırım yani. Ve şunu söyleyeyim konuya girmeden. Bu video biraz böyle motivasyon videosu tarzı olacak. Yani ben bunu bir seri şekilde devam ettirmeyi düşünüyorum. Bu ilk videom. Çünkü burada yaptığım her şeyi, yani iki üç yıl içerisinde yaptığım her şeyi sığdırmaya çalışırsam elbet ki video çok uzun olacak. O yüzden seri seri şekilde devam ettireceğim. Bu bir motivasyon videosudur ona göre. Evet, şöyle bir genel olarak bahsedecek olursam, bir dakika, genel bir bahsetmeden önce ben şunu söylemek istiyorum. Ben bu videonun deneme sürümünü çektim. Dedim ki Gamze doğaçlama ilerlersin. Yani hani sohbet şeklinde olur. Kilo vermekten bir girmişim. Kanuni Sultan Süleyman'dan çıkmışım. O yüzden dedim ki bir deftere not alayım. Başlık başlık ilerleriz. Problemi de ortadan kaldırmış oluruz diye düşündüm yani. Şimdi devam edelim. Genel olarak bahsedecek olursam ben bu kiloyu iki üç yıl içerisinde yayarak verdim. Yani altmış bir kilo öyle ha deyince verilmiyor yani. Yani ben yüz yirmi nokta yedi kilodan elli dokuz kiloya düştüm. Bu gerçekten mükemmel bir olay. Şimdi diyeceksiniz ki iki üç yıl çok uzun bir süre değil mi? Evet uzun. Ama bu süre zarfının içerisinde benim üniversite sınav senem de vardı. Üniversiteye gidip alışma sürem de vardı. Bu zamanlarda hangi kilodaysam o kiloda kalmaya devam ettim. Kilomu korudum diyebiliriz yani kısaca. İlk başlığımızda şu yazıyor. yüz yirmi kiloya kadar nasıl geldim? Yani inanın yüz yirmi kiloya kadar nasıl geldiğimi ben de bilmiyorum. Zaten yüz yirmi kiloya gelene kadar farkına varmış olsaydım yüz yirmi kiloya gelmezdim diye düşünüyorum. Ben şimdi hem asosyal bir çocuktum, hem neydim ben başka? Sosyal takılmayı seven bir çocuktum. İşte benim bu süre zarfı içerisinde ergenliğim, çocukluğum hep böyle yemek içmeyle geçti. Mesela ben Metin iki oynayan bir kızdım. Yanımda mesela yemeğim mutlaka bulunurdu. Ne bulunurdu? Bir bütün ekmeğin içine yani tost yapardım. Sucuktur, kaşardır, sosistir, salamdır, domatestir, ketçap, mayonezdir, turşudur. Turşuyu da söyledim mi daha önce? Bir de bir tane Doritos cips patlatırdım. Oh dünya bana güzeldi yani. Tabii şimdi diyeceksiniz ki bu kadar yersen tabii ki şişersin. Kilo almış olabilirim ama önemli olan bu kiloyu nasıl verdiğim.
Parmaktan sonra. Bir diğer başlığımız. Çevremin tepkisi nasıldı? Çevremin tepkisi hep şu şekildeydi. İşte hep bana şey derlerdi. Ya gözlerin çok güzel ama o amanın devamında ne geldiğini söyle kardeşim. Yani beni orada tribe sokma. İşte ne demek istedi acaba bana? İçinden ne düşündü diye ben düşünüp dururdum. Kendimi yer bitirirdim yani. Bir de e, ben sekizinci sınıfa kadar doğup büyüdüğüm yerde yaşadım ama sekizinci sınıfa geldiğimde şehir değişikliği yaptık ailemle. E, haliyle yeni bir okul, yeni bir düzen, yeni arkadaşlıklar olmaya başladı. İşte herkes orada birbirini tanıyor tabii ki. Araya bir yaz tatili girmiş sadece yani. Araya yabancı gelen benim. Sınıf arkadaşlarım garip garip bakıyor. Okuldaki diğer insanlar ya da sınıftakiler işte bir kız geldi, bir kız geldi. Aman Allah'ım nasıl bir kız geldi diye benim dedikodumu yapıyorlar. Ve kulağıma bu benim geliyor. Çok üzücü. Merak edenler sınıftan içeri şöyle bir kafalarını uzatıyorlar. Nerede oturduğumu da saptamışlar yani. Hani o kadar büyük bir dedikodu çemberi dönüyor okulda. Sınıftan içeri kafalarını sokuyorlar böyle bu mu ya deyip tekrar geri gidiyorlar. Canımı çok yakmıştı o zamanlar ama ben takmamaya tabii ki de devam ettim. Akrabalarım, arkadaşlarım sürekli bana teselliler vermeye başlıyordu. Ya işte gençsin, istediğini giyemeyeceksin. Yani sürekli böyle yorumlar yaparlar. Bir diğer başlığımız kilo vermeye nasıl karar verdim? Zayıflamadan iki üç sene önce ablam evlenmişti. Ablamın evine oturmaya gittim. Bana dedi ki ay Gamze dedi işte düğün videolarını izledik, düğün fotoğraflarına baktık dedi. Senin dedi kıyafetini hiç güzel seçememişiz ya dedi. Gerçekten doğru söylüyor bu arada. Medeni cesaretimi toplayıp <laughs> buraya bir yere fotoğrafı koyarsam görürsünüz nasıl bir kıyafet seçtiğimi. Pudra pembesi, bayağı belden oturtup aşağısı kabarık. Yani beyaz olsaydı gelin bendim o gün. Ablamın rolünü çalmaya çalışmışım biraz. <laughs> yüz on yüz yirmi kilo bir kızsan bunu giymemen gerekir diyemiyorum. Tabii ki giymek isteyen olabilir, özgüvenli insanlar olabilir aranızda ama kilolarımla barışık olmayan ve insanlarına çekinen bir insanım. Hani gidip niye böyle bir elbise seçmişim onu anlamıyorum. Kilo vermeye nasıl karar verdiğimin bir diğer konusu ise lisede sağlık bölümü okuyordum. İşte hocamız geldi sınıfa, dedi ki yazın dedi stajınız var dedi. E, staj için formalarınızı diktirmemiz gerekiyor dedi. Ben örnek bedenleri getireceğim dedi. Herkes denesin kendine olacak bedeni dedi. Bana bedenlerinizi yazın. Herkesin kendine özel bedenini getirelim dedi. Herkes hevesle deniyor bana hangi beden oldu. İşte bana sıfır şöyle tam oturdu. Ben zaten otuz altıyım şöyle böyle. Hep sinirlerim iyice gerildi o gün. Ben denemiyorum ama. Ben kesinlikle denemiyorum. Yani bana en büyük bedenin olması gerektiğini biliyorum. Çünkü görünen köy kılavuz istemiyor yani. Ben gittim en büyük bedeni yazdırdım. Bir hafta sonra geldi kıyafetlerimiz. Orada burada giyinen mi ararsın, tuvalete gidip giyinen mi ararsın? Herkes formalarını giydi, koridorlarda dolaşmaya başladılar. Ama ben o kadar mutsuzum ki yani sıranın üstünde formam. Ben formaya bakıyorum, forma bana bakıyor. Çünkü olmayabilir. Denemedim yani. Eve gidince ilk işim formayı denemek oldu. Arkadaşlar ben o formayı bir denedim ki.
Üst kısmı buradan aşağıya inmedi. Alt kısmı üst baldırlarımdan yukarıya çıkmadı. Aynanın karşısında ağlamaya başladım. <laughs> Vay benim halime, ne hale gelmişim. Ben şimdi ne yapacağım? Staja iki ay kalmış çünkü. Annem de dayanamayıp kıyamam. Yanıma geldi hemen. Kızım işte üzülme, ben bulurum onun kumaşını, sana diktirmeye çalışırız. Hani buluruz bir yolunu, staja gidebilirsin. Gerçeklerle o gün ayna karşısında yüzleştim. Düzenimi tamamıyla oturttum. iki ay içerisinde vermem gereken kilo on iki kilo verdim. Stajıma gittiğimde kıyafetim böyle çok güzel durmasa da o tam olmuştu yani bana. Ondan sonra dedim ki Gamze, demek ki sen kilo verebiliyorsun, başarabiliyorsun. Neden hep giymek istediklerinden mahrum kalasın, şöyle bakılan insan olasın dedim ve bu kararı aldıktan sonra devam ettim. Hayatımda neleri değiştirmeye başladım? Bu maddeyi açıklamadan önce şuraya kısa bir not geçmek istiyorum. İşte ben ne diyetisyenim ne bir doktorum. Ben burada iki üç yıl içerisinde deneyimlediğim şeyleri size anlatıyorum. Tecrübelerimi size anlatıyorum. O yüzden dediklerimi yaptığınızda herhangi bir mesuliyet kabul etmiyorum. Yani benim burada başımı belaya sokmayın. <laughs> Her neyse. Neleri değiştirmeye başladım? Gece yemek yemeyi kesmeniz gerekiyor. Çünkü siz gün içinde zaten üç öğün yemek yiyorsunuz. Aralarda da bir şeyler yiyorsunuz. Gece oluyor. Almanız gereken kalorinin üstüne çıkıyorsunuz bir şeyler daha yediğinizde. Akşam altı yedide yemeğinizi yiyeceksiniz. Su hariç bir şey yemeyeceksiniz, içmeyeceksiniz. Bunun formülü bu. Formül biri söyledik. Formül iki. Abur cubur ve şekerli besinleri keseceksiniz. Üzülerek söylüyorum. Hepimiz evet çok seviyoruz abur cubur yemeği, şekerli şeyler yemeyi. İşte bir cips yiyeyim, şöyle şöyle bir mısır yiyeyim falan. <laughs> Ama ne yapacaksın abi? Yani emek olmadan yemek olmuyor yani. Yani bu örnek diyet konuşmasında çok saçma oldu. Öbürünü söyleyeyim. Cefa olmadan sefa olmuyor yani. Hani böyle bir durum içerisindeyiz maalesef. Biraz acı çekeceğiz. O yüzden güzel şeyleri de göreceğiz. Ben inanıyorum. Formül üç. Gün içerisindeki aktiflik. Bakın arkadaşlar, gün içerisinde aktiflik sağlamanız gerekiyor. Bakkala mı gidilecek? Siz gidin. Markete mi gidilecek? Siz gidin abi. Ya da ne bileyim hiçbir gidecek bir yeriniz yok mu? Çekin kapşonu kafanıza, takın kulaklığınızı, bir yürüyün gelin. Bir diğer formülümüz. Yemekleri ortadan yememek. Bakın gerçekten bu o kadar önemli bir şey ki. Çünkü ne kadar yediğini bilmiyorsun. Ne kadar yediğini bilmediğin için de doyana kadar yiyorsun. Hayır. Yemeyeceksin. Kendine, kendi kilona ve boyuna göre hesaplandığında ne kadar kalori alman gerekiyorsa ve ne kadar yemen gerekiyorsa onun için doldurabilecek kadar bir porsiyon tabağı belirlemen gerekiyor. Ortadan yemek yediğin zaman ne oluyor biliyor musun? Kaç kaşık aldığını hatırlamıyorsun. Şimdi ailede kalabalıksa sen ha babam yemişsin oradan bilmiyorsun. Porsiyon tabağına koyacaksın ne kadar yemen gerekiyorsa, onun üzerinden ya Allah deyip devam edeceksin. Yemeğin bittikten sonra da masadan kalkacaksın. Hepsi bu. Beşinci formülümüz ise iki buçuk üç litre su tüketeceksin. Yağ yakımını gerçekleştirdiğimiz gibi yağ atımını da sağlamak için su içmemiz gerekiyor.
Altıncı maddemize geliyoruz ve bence önemli bir madde. Ben bununla ilgili size kendi deneyimimi anlatacağım. Günde iki bardak yeşil çay gerçekten çok şey etki ediyor. Yani metabolizmayı hızlandırıyor, yağ yakımını hızlandırıyor. Çünkü ben denedim. Bir ay yeşil çayı hiç tüketmedim. Tabii ki kilo verdim ama bence az verdim. Bir sonraki ay her gün iki bardak yeşil çay tükettim ve gerçekten önceki aya göre daha fazla kilo verdim. Diğer başlığıma gelecek olursam, kendimi bu süreçte nasıl motive ettim? Tam bir şizofrenim ya, mükemmelim ha. Bugün de yine çok iyiyim. Gerçekten en önemli kısım bu. Kendimi bu süreçte nasıl motive ettiğim. Yani hepimiz bir motivasyon kaynağı arıyoruz. Çevrendeki herkes yemek yerken sen yiyemiyorsun. Kolay değil yani. Anlayabiliyorum sizi. Cani gönülden hem de. Peki neler yaptım? Kendimi nasıl motive ettim? Birincisi ölçüm. Hepimiz ölçüm deyince aklımıza tartılmak geliyor. Tartılmayı ikinci plana koyacaksınız. Birinci planda kendinize her ay belirli gün mezurayla ölçmek olacak. İşte kolum şu kadar, basenim bu kadar, göbeğim bu kadar. Kendinizi ölçeceksiniz. Çünkü sebebiyetini açıklıyorum. Ben bu ay mesela yetmiş kilo muyum? Bir sonraki ay tartılıyorum, bir bakıyorum ki yetmişim hala. Ay ama ben kendimi çok hafif hissetmiştim. Aynada kendimi incelmiş olarak görüyordum diyoruz kendi kendimize. Ve moralimiz düşüyor. Neden? Çünkü zayıflamadığımızı düşünüyoruz. Halbuki yanlış. Kendimizi ölçtüğümüzde inceldiğimizi zaten göreceğiz. Yani sen diyetine gerçekten sadık kaldıysan, diyetini gerçekten uyguladıysan senin zayıflamama olanağın gibi bir şey yok. Bir diğer motive eden şeyimiz ise tablo. Kendime renkli bir kağıttan şöyle duvarıma asabileceğim büyük bir tablo yapmıştım. O tablonun içerisinde işte yüz yirmi kilo ile başlamıştım ya ben. Dur yanlış oldu. yüz yirmi kilo ile başlamıştım ya ben. Hedef kiloma kadar e, sayıları içeren kutucuklar çizdim. Mesela yüz yirmi, yüz on dokuz, yüz on sekiz, yüz on yedi diye gidiyordu. O zamanlar hedefim altmış beşti. En sonunda da altmış beş vardı. Mesela zayıfladım. Diyelim yüz yirmiden yüz on yediye mi indim? yüz yirmi, yüz on dokuz, yüz on sekizi çiziyordum üstüne. Hangi kiloyu geride bıraktıysam onun üstünü çiziyordum. Bir diğer formülümüz ise diyet hesabı. Yoldaş. Şunu söyleyecek olursam, kendinize, çevrenizde eğer zayıflamak isteyenler varsa bir arkadaş bulabilirsiniz. Destekçi olur size, motivasyon kaynağı olur. Ben bugün bunu yedim, sen ne yedin ya da gel beraber yürüyüşe çıkalım gibi. Ya da yok mu çevrenizde zayıflamak isteyen birisi? Diyet hesabı açın. Instagram'da o kadar çok diyet hesabı olan insanlar var ki işte oraya ne yediklerini paylaşıyorlar, işte kilo verdiğinde heyecanını paylaşıyor ya da bir şey olduğunda üzüntüsünü paylaşıyor. Bir problemi olduğunda mesela orada sorup arkadaşlarından cevaplar aramaya çalışıyor. Bu tarz şeyler yapabilirsiniz. Kim ne kadar yemiş, neyin ne kadar yenmesi gerektiğini falan takip edebilirsiniz. Tabii diyetisyenleri de takip edebilirsiniz o hesabınızdan. Bu da bu şekilde bir önerim olsun size.
Bir diğer formülümüz ise kıyafet hedefi. Ben e, kilo vermeye karar verdiğimde annemle caddede yürüyorduk. Bir mağazaya girdik. Anne dedim ben buradan kendime bir elbise alacağım. Mağazaya girdim ve kendime bir tane elbise buldum oradan. Dedim ki anne ben bu elbiseyi alacağım. Annem dedi ki niye dedi, hani neden almak istiyorsun? Dedim böyle böyle ben kendime kıyafet hedefi koymak istiyorum. Hatta o elbiseyi size şimdi göstereceğim. Etiketi bile üstümde. Hala çıkartmadım çünkü benim için bu elbisenin gerçekten önemi büyük. Her zayıfladım mı acaba diye denediğimde bana gün be gün olduğunu gördüğümde çok mutlu oluyordum. kırk iki beden almıştım ben bu elbiseyi. kırk iki bedenin içine girsem yeter diyordum ki benim için. Bu elbiseyi aldım kendime. Şimdi bu elbise beni bir, bir kere daha sarar yani. Canım benim ya. Yani demek istediğim o ki kendinize bir tane kıyafet edip bir tane koyun ama çok koymayın, tamam mı? Önceden giydiğiniz, şu an giyemediğiniz bir kıyafet olur ya da giymek istediğiniz modelde bir kıyafet olur, onu alırsınız, kendinize ona hedef koyarsınız. Kıyafet hedefiniz mutlaka olsun. O kıyafeti denediğinizde size olduğunu gördükçe motive olacaksınız. Bir diğer motive eden şeyimiz ise kesinlikle hayal kurun arkadaşlar. Babamın çok sık kullandığı bir cümle var. Önce hayaller ölür, sonra insan. Kendinizi bir yerde hayal ettiğiniz zaman oraya ulaşma isteğiniz daha fazla oluyor. Mesela işte düğün olur, mezuniyet olur, bir arkadaşınızın doğum günü olur, bir davet olur, bir şey olur, özel bir gün olur, herhangi bir gün olur yani. Hayal kurun. Ya da mesela ileride zayıflarsam şunu şunu yapacağım, bunu bunu yapacağım dediğiniz şeyler olur. Hayal kurmak gerçekten en çok motive eden şeylerden bir tanesi. Diyet yaparken çevremden nasıl bir tepki aldım? Çevremle ilgili nasıl zorluklar yaşadım? Şimdi ikisini ayrı ayrı açıklayalım. Diyet yaparken çevremden nasıl bir tepki aldım? Ben çevremden aynen şöyle bir tepki aldım. Ya işte diyete başlamışsın ama denizden bir damla gitse ne olur? Denizden bir damla gitse o kadar çok şey olur ki unutmayalım, damlaya damlaya da göl olur diye bir söz var. Bir insan zayıflamak istediğinde ona destek olun. Köstek olmayın. Çevrem aslında böyle bir ilk başta desteklemedi beni. yüz yirmi kiloyken işte yani daha hiç zayıflamamışken böyle ayı işte başlar iki üç gün sonra bırakır tarzı şeyler söylediler. Ama ben hiç aldırmadım, devam ettim. Çevremle ilgili nasıl zorluklar yaşadım? Evet, bunu da açıklayacaktım. Çevremle ilgili benim en çok yaşadığım zorluk şuydu. Gerek ailem, gerek akrabalarım, gerek arkadaş çevrem istediklerini yiyorlardı yani bir ortama gittiğinizde. İnanır mısınız? Ben kafeye gitmeyi bırakmıştım yani uzun bir süre kafeye falan gitmedim arkadaşlarımla. E çünkü yanımda tatlı yiyorlar, şekerli içecekler tüketiyorlar. Benim acıktık deyip bir yere gidip yemek yiyorlar. Ben hani kendi nefsimi köreltesiye kadar o tarz ortamlarda bulunmadım. Kendimi biraz izole ettim açıkçası. Çevrem tarafından da bu tarz zorluklar yaşamıştım. Bir diğer madde ve en önemlisi, gerçekten burada içimden o cümleyi okuduğumda o kadar sevindim ki. Peki ya zayıfladıktan sonra çevremin tepkisi ne oldu? Bir gün dok- bir doktora randevu aldım. Hastaneye gittim. Şimdi doktor kapısının üzerinde e, ekranlar var. Adınız yazıyor orada sıranız geldiği zaman. Çaprazımda ortaokuldan iki tane arkadaşım var. İşte bakıyorlar şöyle bana.
Ama tanıyamıyorlardı yani, farkındayım. Ben tanıdım tabii ki onları. Adım yandığında ben kalktım, doktorun odasına girdim. Onlar hemen ekrana dönüp benim adıma baktılar. Ben odadan çıktım. Bunlar benim yanıma geldiler. İşte sen bizim o okuldaki Gamze misin? İşte biz seni tanıyamadık. Gerçekten emin olamadık ama adını görünce karar verdik. Helal olsun, nasıl zayıfladın falan. O gün mesela ben dünyanın en mutlu insanıydım. Gerçekten ayaklarım yere değmeden gitmiştim yani eve. Kilo aldığımızda her ne kadar insanların bize ay kilo almışsın demesi hoşumuza gitmiyorsa, zayıfladığımızda da kilo vermişsin demeleri inanın ki onun on katı kadar hoşumuza gidiyor. Bir diğer çevremin tepkisine örnek verebileceğim olay ise Instagram olayı. İşte ortak arkadaşlarımla çok fazla bağ kurmuş olduğum ortaokul ve lise arkadaşlarım vardı. İşte bana istek gönderecekti birisi. Yazmış ki hani ortak arkadaşlarımız çok aynı. Yani ortaokuldaki ve lisedeki arkadaşlarımız, sen o Gamze misin diye bana mesaj atan birisi de olmuştu. Bu da çok mutlu etmişti mesela beni. Profil fotoğrafıma bakıp beni asla tanıyamaması, bu o Gamze değildir demesi, bu da beni çok mutlu etmişti. Son olarak artık konularımız bitti. Videonun sonuna gelmeye başladık. Ben en son size şunu söyleyecek olursam gerçekten arkadaşlar, pes etmeyin. Bu sürede evet çok fazla zorlanıyoruz. Benim de mesela pes etmek istediğim zamanlar oldu. Pes ettiğim anlık zamanlar da oldu. Asla hedefimden vazgeçmedim. Asla hayallerimden vazgeçmedim. Pes etmedim. Siz de gerçekten bunu başarabilirsiniz. Motivasyon aslında sizin kendi içinizde. Bunu başarabilecek güçtesiniz. Bunu asla unutmayın. Birisinin desteğine, birinin yardımına asla ihtiyacınız yok. Kendinizi iyi hissediyorsanız, hayalleriniz varsa, idealleriniz varsa, istediğiniz kıyafetleri giyebilmek istiyorsanız, daha iyi bir konuma gelebilmek istiyorsanız lütfen bu konuda hayalinizden vazgeçmeyin. Size bunun için bir şey gösterecek olursam da motivasyon kaynağı, yani sizi gerçekten bu videodan sonra böyle ayağa dikecek bir şey. Ben yüz yirmi kiloyken bunu tight niyetine giyiyordum. Tam anlamıyla içini dolduruyordum yani. Şuna bir bakar mısınız ya? Yani şunu giyen bir insan, emin olun ki şu an elli dokuz kilo. Bu gerçekten mükemmel bir duygu. Gerçekten inanılmaz bir zevk. Paha biçilemez bir şey. Sizin de içinizde olan o motivasyonu yakalayıp, içinizde olan o gücü yakalayıp bu yolda pes etmeden devam edeceğinize adım kadar eminim. Ben de kiloluyken hatta o staj kıyafetini giydiğimde bana olmadığında YouTube'dan çok fazla video izlemiştim. Motivasyon sağlayabilmek adına, kilo vermeye başlamak adına. Ama şimdi ben karşınızda yıllar sonra altmış bir kilo verdim diye video çekiyorum ve bunu paylaşıyorum. Siz de bunu yapabilirsiniz. Dediğim gibi bunu yapabilecek güçtesiniz. Evet, video biraz sanırım uzun oldu. Yani olabildiğince edit yaparken kısa tutmaya çalışacağım. Gerçekten beni buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Hepiniz sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.